Çocuklar tekrar merhaba. Üçgen yayınlarımız sayfa 119'da devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi çocukların aile içinde yapması gereken davranışlardan değildir diyor. Şimdi bakalım, odasını annesinin toplamasını beklemek, aile içindeki iş bölümüne katılmak, aile bireylerine karşı saygılı ve hoşgörülü olmak, ailedeki sorunların çözümünde fikir belirtmek. Tabii ki de bir çocuk eğer aile içinde sorumluluklara sahipse bunun için odasını toplamasını annesinden yardım beklemez. Kendisi toplar. Yukarıdakilerden hangileri ailede olması gereken değerlerdendir? Hoşgörü, saygı, dayanışma. Ön yargı olumlu bir şey değildir çocuklar. Şöyle söyleyeyim size, ön yargı bir kişiyle ilgili karar verilen peşin hükümlerdir. Kişiyi tanımadan, olumlu ya da olumsuz. Ben Ayşe'yi tanımıyorum. Aa, Ayşe ne kadar iyi. Ya da Ayşe'yi tanımıyorum, Ayşe ne kadar kötüymüş. Ben Ayşe'yle oynamam demek ön yargıdır. Bir insanı tanımadan onun hakkında verilen olumlu ya da olumsuz peşin hükümlere biz ön yargı diyoruz. O yüzden aile içinde ön yargı gibi bir değer olamaz. Olumsuz bir değerdir çünkü bu. Halkın egemenliği temeline dayanan ve yurttaşların eşit sayıldığı yönetim biçimi hangisidir burada? Tabii ki de demokrasi. Yunanca'da demodan gelen halkın kendi kendini idare etmesi, halkın kendi kendini yönetmesi anlamına gelir. Yukarıdaki verilenlerden kaçı okuldaki sosyal kulüplerde olması gereken değerlerdendir? Dayanışma, evet. İş bölümü, evet. Sorumluluk, evet. Gönüllülük, evet. O yüzden cevap 4 olacak. 4 tanesi. Maddi çıkar tabii ki de okul gibi bir ortamda insanlar arasında olmaması gereken hususlardandır. Aşağıdakilerden hangisi toplumda uymamız gereken kurallardan biri değildir? Çevremizi kirletmemek, kirletenleri uyarmak, evet. Trafikte belirlenen kurallara göre hareket etmek, evet. Başkalarını rahatsız edecek şekilde konuşmamak, evet. Kişisel eşyalarımızı özenli kullanmak, hayır. Şöyle, kişisel eşyalarımızı özenli kullanmak kişinin kendisine karşı sorumluluklarıdır, kurallarıdır. Başkasıyla ilgili bir durumdan söz edilemez. Grup çalışması yapılırken öğrenciler paylaşma ve işbirliği yapma alışkanlığı, evet. Düzenli ve planlı çalışma alışkanlığı, evet. Kendine ve grup arkadaşlarına güven duyma alışkanlığı, evet. Bu üçünü de kazanmalıdır grup çalışmaları gerçekleştirirken.
Aşağıdakilerden hangisi beraber yaşayan insanların işbirliği ve dayanışma içinde yaşamalarının nedenlerinden biri değildir? Paylaşımda bulunmak, evet. Güvende olmak, evet. Beslenme ihtiyaçlarını karşılamak, rekabet ortamı yaratmak, evet. O zaman beslenme ihtiyaçlarıyla ilgili bir grup. Şöyle beslenme ihtiyaçları hangisi beraber yaşayan insanların, yani aile ortamı da olabilir bu. Rekabet ortamı yaratmak değil. Rekabet ortamı yaratıldığında zaten orada güvende olmak ya da paylaşımda bulunmak, iş bölümü yapmak gibi kavramların önemi olmaz. Rekabet ortamı yaratmak olumlu bir durum değildir aslında. Kişilerin birbirleriyle çatışmasını da beraberinde getireceği için o yüzden cevap Denizli. Olumlu bir duygu değil. Katıldığım sosyal kulüpte bilimle ilgili araştırmalar yapılmakta ve bitki ve hayvanların yaşamları incelenmektedir. Demek ki hangi kulüpmüş bu? Deney, gözlem, bitki, hayvan yaşamı dediği için Fen Bilimleri Kulübü. Aşağıdaki ifadelerden hangisi okul için sorumluluklarımızdan biri değildir? Arkadaşlarımızın haklarına saygı göstermek, ders programına bakarak okula hazırlık gelmek, okulun panosuna görsel ve yazılarla katkı sağlamak, sokak hayvanları için evimizin önlerine su ve yiyecek bırakmak, bu hayvanlara karşı, çevreye karşı sorumluluğumuz olduğu için cevap Denizli. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden önce gerçekleşmiştir? Saltanatın kaldırılması 1922, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması 1920, Eğitim Birliği'nin sağlanması 1924, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması 1921. O yüzden ilk olan tabii ki de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Çünkü Kurtuluş Savaşı da 1922 yılında tam anlamıyla kazanıldı. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Savaşı ile birlikte, ama hepsinden önce 1920 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı. Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki sözlerinden hangisi yönetimin halka ait olduğunu ifade etmektedir? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Evet. Halka ait olduğunu burada bir kez daha ifade etmiştir. Bu bayram 1979 yılına kadar sadece ülkemizde kutlanmıştır. Bu tarihten sonra farklı ülkelerden gelen çocukların katılımı ile Dünya Çocuklarının Bayramı olarak kutlanmaya başlanmıştır. Yukarıda belirtilen milli bayramımızda hangi seçenekte verilmiştir? Dünya Çocukları dediği için 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı doğru cevap olacaktır.
Yukarıdaki etkinlik hangi sosyal kulüp tarafından gerçekleştirilmiş olamaz? Bilim Teknik Kulübü evet. Orada bir deney şey var. Teknik araba yapımı var. Kültür ve sanat teknoloji geliştirme evet. Teknoloji geliştirme de var. Robotik kodlama, o kişi robot yaptığı için şu görselde görüyorsunuz. Görsele baktığınızda robotik bir süreç de var. Ama Kültür ve Sanat Kulübü ile ilgili olamaz. Aşağıdakilerden hangisi okul yaşantımızda yaptığımız sanatsal faaliyetlerden biridir? Futbol, basketbol, yüzme, tiyatro. Üçü sporla ilgiliyken tiyatro tabii ki de sanatsal faaliyetlerimizden biri olarak adlandırılır. Aşağıdakilerden hangisi sosyal kulüp etkinliklerinin sağladığı yararlardan biri değildir? Kendini ön plana çıkarmak önemli bir durum. Burada olumlu bir durum olmaz. Çünkü burada iş bölümü ve grup çalışmaları ön planda tutulmalıdır. O yüzden cevap Bursa çocuklar. Çocuk haklarının korunmasında birinci derecede sorumlu olması gereken aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de birinci dereceden dediği için aile diyoruz. Dünyanın birçok ülkesinde küçük çocukların çalıştırıldığı bilinmektedir. Çocukların hangi haklarından mahrum bırakılmış oluyor? Eğitim alma hakkından. Çünkü eğitim alacağı yerde, okula gideceği yerde çocuk ne yapmış oluyor? Çalışmaya zorlanmış oluyor. Sosyal kulüp çalışmaları ile yukarıdakilerden hangileri sosyal kulüp çalışmalarımızın bize kazandırdıklarındandır? Yeteneklerimizi keşfederiz. Evet. Farklı beceriler kazanırız. Evet. Planlı çalışma alışkanlığımızı kazanırız. Evet. Güven duygumuz gelişir. Evet. Aslında bu dört özelliği de beraberinde kazanmış oluyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Kurtuluş Savaşı döneminde ve sonrasında gerçekleşmiştir? Kurtuluş Savaşı döneminde ve sonrasında. <coughs> Cumhuriyet'in ilanı, Erzurum Kongresi, evet, TBMM'nin açılması, evet, Çanakkale Savaşı. Bundan çok daha önceydi, 1915 yılıydı. Kurtuluş Savaşı biliyorsunuz ki 1919 yıllarından sonra başlayacaktı çocuklar. Yukarıdaki etkinliklerden hangileri sosyal kulüplerin görevleri arasındadır? Sosyal etkinlikler, kültürel etkinlikler ve sportif etkinlikler olacaktır. Robotların nasıl hareket ettiğini merak eden ve bu alanda kendini geliştirmek isteyen bir öğrenci hangi kulüpte yer alması gerekir? Tabii ki de Bilim ve Teknoloji Kulübü çocuklarım.
Hangisi ulusal egemenlik ile ilgili yanlış bir ifadedir? Egemenlik halkın elindedir. Doğru. Devleti yönetecek yöneticileri meclis seçer. Yeterli şartları taşıyan herkes seçimlerde aday olabilir. Seçme hakkını halkın elindedir. Evet. Ama devleti yönetecek yöneticileri meclis seçer değil, halk seçer diyecekti. Kimsesiz çocukların korunmasında görevli olan kurum Çocuk Esirgeme Kurumu'dur. Alanında aşağıdakilerden hangisi okulda bilişim alanında program yazmayı amaçlar? Kodlama. Robotik kodlama, bunlar bilişimle yani bilgisayarla ilgili, teknolojiyle ilgili kulüpler içinde yer alır. Evet, ünite değerlendirme sınavı 6'nın sonundayız. Aşağıdakilerden hangisi insanların sosyal etkinliklere katılma nedenlerinden biri değildir? Çocuklar, insanlar sosyal etkinliklere para kazanmak için katılmaz. Aksine kendini geliştirmek, sosyal ilişkiler edinmek, iletişim becerilerinin artması için katılır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre 18 yaşından küçük olan herkes çocuktur. İnsanlar başkalarına yardımcı olmak amacıyla çeşitli sosyal sorumluluk çalışmaları yürütürler. Biz bunun adına dayanışma diyoruz. Kişinin kendi ve başkalarına karşı yerine getirmesi gereken görevlerini zamanında ve tam olarak yerine getirmesine sorumluluk denir. Aslında tüm bunların cevaplarını artık çok iyi biliyorsunuz. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin eğitimle ilgili olan maddesini açıklayın. Her çocuk din, dil, ırk, cinsiyet fark etmeksizin eğitim hakkına sahiptir. İlköğretim hak ve zorunludur diyor. Okuldaki sosyal kulüp çalışmaları bize kazandırdıkları bilgi ve becerilerimiz, farklı yetenekler kazanmamız, özgüven duygumuz, iletişim becerilerimizi artırır. Yardımlaşmayı ve paylaşmayı sağlar. Sizleri hayata hazırlar. Sosyalleşme noktasında sizlere destek olur. Sorumluluk duygusu gelişir. Tüm bunlar okuldaki sosyal kulüp çalışmalarının size kazandırdıklarıdır çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi neden Ankara'da açılmıştır? Çünkü Kurtuluş Savaşı döneminde düşman işgaline uğramadığı, en güvenilir yer olarak, tam ortası olarak, Anadolu olarak, Anadolu'nun tam ortası olarak seçilmişti. Hem Batı cephesine yakındı hem ulaşım, haberleşme daha etkiliydi. O yüzden Ankara'da milli mücadele süreci başlatılmıştı. Böylelikle neden Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da açılmasın ki diyerek 13 Ekim 1921 tarihiyle Ankara başkent olarak sayılacaktı. Evet, en güvenli yeriydi.
Ülkemizin bağımsızlığını sürdürmesi, kalkınması ve gelişimi için neler yapabiliriz? Katkı sağlayabiliriz. Yurtta sulh, dünyada sulh diyerek, yani yurtta barış, dünyada barış diyerek sanat, spor, teknoloji, cihan, dünya zaten eş anlamlı biliyorsunuz ki. Yurtta sulh yani yurdumuzda barış, cihanda barış ilkesine bağlı kalarak sanat, spor, teknoloji, bilim gibi her alanda çağdaş bir eğitim sistemi ve çağı yakalamak gerekir. Yani bağımsızlığı sürdürebilmemiz için, ekonomik yönden rahat bir şekilde yaşamamız için kesinlikle ve kesinlikle sanatta, sporda, teknolojide ve bilimde kendimizi daima geliştirmeliyiz. Evet, doğru yanlış etkinliğine geçiyoruz. 8 yaşına kadar her insan çocuk sayılır. Hayır, 18 yaşına kadar her insan çocuk sayılır. Okullardaki sosyal kulüpler ortak bir amaç için bir araya gelmiştir. Evet, doğru. Çocukların gelişimi, yetenek ve beceriler kazanma, özgüveni geliştirme, iletişim gücünü artırma olarak sayabiliriz. İnsanlar verdikleri sözün sorumluluğunu taşımalıdır. Doğru. Sorumlu, çünkü insanlar sadece davranışlarından değil, konuştuklarından da sorumludur. Sosyal çalışmalara katılmak bizi geliştirir. Doğru. Bizi özgüven duygumuzu, bizim yeteneklerimizi, becerilerimizi geliştirmede katkı sağlar. Bireyin kendisini ilgilendiren konularda kararlar alarak uygulayabilmesi o bireyin özgürlüğüdür. Doğru. Halk kendisini yönetecek kişileri seçmek için oy kullanır. Doğru. Yaşamak her çocuğun en temel hakkıdır. Sosyal kulüp çalışmalarında başarı için ne önemlidir? Dayanışma önemlidir. Ülkemizde kaç yaşını dolduran kişiler seçme ve seçilme hakkına sahip oluyordu? 18 yaşını dolduran kişiler seçme ve seçilme hakkına sahip oluyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan hangi tarihte açıldı? 1920 tarihinde açıldı. Seçme ve seçilme hakkı en demokratik haklarımızdandır. Aşağıdaki kavramları anlamlarıyla eşleştiriniz. Grup nedir? Amaç ve çıkarlarıyla bir araya gelen kişilerin, en az iki kişinin bir araya geldiği ortama biz ne diyoruz? Grup diyoruz.
Sorumluluk bir kişinin davranışlarının sonuçlarının üstlenmesi dedik. Karar verme, zihinsel ve fiziksel olarak harekete geçme anıdır çocuklar. Bağımsızlık, bir devletin ülke içinde ve dışında kendisiyle ilgili kararları kendisinin alması, bir başka kişinin almaması, bir başka kişiye bağımlı olmamaktır. İş bölümü ise bir işin toplum üyeleri arasında bölüştürülmesine biz iş bölümü diyoruz. Mesela ailede babanız çalışıyor ya da anneniz çalışıyor. Siz evde işte bir şeyler yapıyorsunuz, ders çalışıyorsunuz ya da bir temizlik ortamı var, babanız toz alıyor, babanız evi süpürüyor, anneniz yer siliyor, siz de toz alıyorsunuz. İşte bu iş bölümü anlamına geliyordur. O yüzden bütün kelimeleri burada eşleştirdiğimize göre bir kontrol edelim. Evet. Grup, amaç ve çıkarları bir olanların oluşturdukları çalışma ortaklığı dedik. Sorumluluk, bir kişinin davranışlarının sonuçlarının üstlenmesi, karar verme, zihinsel ve fiziksel olarak harekete geçme anı, bağımsızlık, bir devletin ülke içinde ve dışında kendisiyle ilgili kararları kendisinin alması, iş bölümü ise bir işin toplumun üyeleri arasında pay edilmesidir. Evet çocuklarım, 6. ünitemiz olan etkin vatandaşlık öğrenme alanını tam anlamıyla bitirdik. Gelecek haftaki konumuz küresel bağlantılar, dünyamız konusu olacaktır. İsterseniz gelin bir gelecek haftanın konusuna göz atalım. Gelecek hafta dünyamızı öğreneceğiz. Dünya haritamızla ilgili bilgi sahibi olacağız. Dünyamızda hangi kıtaların olduğu, kıtalarda hangi ülkelerin olduğu ile ilgili bilgilere değineceğiz. Dünya haritasını ya da atlasınızı yanınızda bulundurmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyor. Beni dinlediğiniz için sizlere iyi dersler diliyorum.